Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk'ın ne zaman geleceğini dakikliğiyle öğrendik arkadaşlar. Brawl Talk %100 olarak 19 Ekim'de geliyor arkadaşlar. Eğer ki 19 Ekim'de gelmezse, bakın bir merze girelim. 19 Ekim'de gelmezse 19 Ekim'de 3 tane video atacağım YouTube'a. Hadi şey yapalım, bir merce girelim. Eğer ki 19 Ekim'de Brawl Talk'ı yayınlarsalar o zaman merci ben kazanacağım arkadaşlar. Bu arada detaylar serisi videosu serisi gelmiyordu uzundan beri. Arkadaşlar bu video çok kısa olacak. Saniye kısa olacak. Saniyeler kadar kısa olacak. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar şey var ya, bir kanal var, YouTuber, bayağı bir abonesi var. HMN sanırsam YouTuber'ın ismi HTM. İşte dakikliğiyle öğrenirim. Kanalımıza abone oldu, destek oldu. Ben de onun kanalına abone oldum, like attım. Yemin ederim o güzel gizem videolar çekiyor. İşte o yazarak çekiyor. Ben de sesle çekiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bir en az 2 yıldan sonra <laughs> arkadaşlar 2 yıldan sonra bir 20 10 bin abonemiz olduk da artık arkadaşlar Facecam videosu gelecek. Dakikliğiyle söylüyorum. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar idi. Bak yine diyorum, HTM işte her kanalın ismi yadımdan çıktı ya. HTM'ydi sanırsam. HTM kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Linkini koyabilirsem koyacağım ya. Neyse bay bay. Öpüyorum.